Paraguay'ın Asunción şehrinde bir müzik stüdyosundayız. Burada işte CD'ler üretiliyor. Müzisyenler geliyor burada. İşte müzik yapılıyor. İlk defa ben bir müzik üretilen bir stüdyoya gittim. Buradan yaşadığım yerden arkadaşım bizi Paraguay'da karşıladı. Facebook'tan görmüş. Uçaktan iner inmez mesaj geldi. İşte nerede sen alalım diye. Dedim daha yerleşmedik. Sonra yerleştikten sonra bulunduğumuz kafeteryanın adresini gönderdim. Yarım saat sonra falan karısı ve kızıyla geldi ve aldı bizi. Sonra hanımını ve kızını eve bıraktık. Sonra bu stüdyoya geçtik. İlk defa ben bir müzik stüdyosu görüyordum. Bir geniş bir salon var. Salonda bütün müzik aletleri var. İşte bir grup daha yeni kayıt yapmış. Kayıttan çıkmışlar. Bu odada, kontrol odasında yapılan kaydı dinliyorlardı. Ondan sonra tabii o ayarlama yapacaklar daha sonra oradaki kişi. Onu düzenleyecek, ayarlayacak, bir CD haline getirecek, görüntülü bir video haline getirecek. Ondan sonra ben video çekerken o grubu da çektim. Yani bu kontrol odasının içinde de çektim. Benim saçlarım uzun tabii, soruyorlar bu kim diye. O beni oraya götüren arkadaş biraz fırlama yani şey gırgırı sever yani gülüşülsün diye. Bu diyor rock sanatçısı diyor. Şimdi diyor sıra onlarda diyor. Benim haberim yok tabii. O daha sonra söyledi bana. <laughs> Gülüştük falan. Fotoğraf çekildim değişik müzik aletlerinle bu stüdyonun içerisinde. Sonra video çektim. Onu ben o videoyu daha önce koymuştum buraya.
Ondan sonra biz kontrol odasına geçtik. Onlar müzisyenler odalara dağıldı. Genelde beraber müzik aletleri olmasına rağmen kayıt yapılırken herkes farklı odalarda bulunuyor. Demek ki ses, en ufak bir ses birbirlerini etkiliyor herhalde. Bundan dolayı da değişik odalar var. Her müzisyen bir odaya geçiyor. Bu buradan komut veriyor bu idare eden kişi. Bu kişi, idare eden kişinin bu masanın altında bir çekmece gibi piyano var. Uzun bir piyano var. Oradan istediği zaman müziğin arasına girip o kendi kafasına göre piyano çalıyor. Tabii piyano iyi kullanan bir insan. Oradan piyano giriyor. O sonra kendisine göre değerlendiriyor onu. Yani burada gerekli mi değil mi diye hani ilave edip çıkartabiliyor. O isteğe bağlı yani. Zaten daha sonra o düzenleme yapılacak o işte değişik odalardaki çalınan müziği buradaki kişi onu ayarlıyor yani. Dikkatimi çekti. Ara sıra çekiyor çekmeceyi. Oradan piyano ile giriş yapıyor. O kendine göre bazen müzik çalarken bazen ara verildiğinde, yani bir ara kısmı var. Müzik çalıyor da şarkı söylenmiyor, söz söylenmiyor. O kendi kafasına göre giriyor, giriş çıkış yapıyordu. Fakat beklerken, yani ben genellikle müziği içki içerken, dans ederken haşır neşir olduğum için müzikle, yani böyle kayıtta falan benim müzikle alakam yok. Bir müzik aleti çalmıyorum. Bundan dolayı da sıkıldım yani, epey sürdü ama saatler, saatler, saatler sürdü. Oturuyoruz kumanda odasında, yapılacak bir şey yok ki. Yani içeri ses yapmamamız lazım. İçeriye ses gitmemesi lazım. Sadece sessizce oturuyoruz müzik odasında, kumanda odasında. Sonra akşam bu arkadaş bizim barbekü partisi, mangal partisi ayarlamış, düzenlemiş yani. E, işte aşağıya indik. Mangal yakıldı falan. 15 kişi falan tanıştırdı. Tabii onlar da bir Türk'ün hep Latin Amerikalı, genelde Paraguaylı. Ben Türk olarak işte gurur duyuyorlar yani tanıştırmaktan. Çünkü Paraguay neresi, bir Türkiye neresi yani. Ondan sonra işte güzel bir gün geçirdim, değişik bir gün geçirdim. Sonra ben bu Paraguaylıları çağırırlardı, yemek yapardım zaman zaman.
Zaten tanışmamın değil, tanışmam müzikle, dansla oldu da. Fakat samimi olmamızın sebebi bu. Ben bunlara yemek yaptım bir kere. İşte hep ben, onlar beni gördüğüm, millet beni gördüğünde kafam iyidir benim yani. Saat 11'den sonra ben çünkü viskiyle birayı karıştırıyorum. Viskiyle birayı karıştırınca erken çarpıyor. Biliyorum ben onu. Çünkü kafam iyi olsun ki iyi eğleneyim diye ben onu yapıyorum. Gece 10'da başlıyor. Ondan sonra saat 11, 11.30'a doğru ben iyice kafam güzelleşiyor. Ondan sonrası eğlenmesi artık çok güzel eğleniyorum yani korkunç eğleniyorum. Onlar beni, herkes beni kafamı iyi olarak biliyor yani. Yani kafam iyi derken abuk subuk hareket etmiyorum yani hep gülüyorum. Ama şey ne diyeyim sana içtikçe daha çok eğleniyorum. Bunlar beni kafa bulmak için ben yemek yapıyorum deyince onlar beni yani ortaya abuk subuk şeyler yapacağımı düşünerekten davet ettiler. Yani kafa bulmak amacıyla. Ben bunlara lezzetli yemekler yapınca ondan sonra sık sık davet etmeye başladılar. Ondan sonra oradan biliyorlar beni. Bazen gene eser kafalarına ya bize yemek yapsana derler. Ben bir şey söylemezler de ben ayarlarım ne yemek yapacağımı. Malzememi ayarlarım yapacağım yemeğe göre. Bu kayıt stüdyosu burası. Kayıt merkezi. Buradan kontrol ediyor. Ondan sonra işte benim dönem dönem değişik ülkelerin insanlarıyla zaman geldi Kosovalılarla daha fazla zaman geçirdim. Zaman geldi Paraguaylılarla zaman geçirdim. Zaman geldi Bolivyalılarla daha fazla haşır neşir oldum. Zaman geldi Moğolistanlılarla. İşte döneme göre, işte konjektüre göre onların kültürlerini görüyorum. İşte değişik bir gündü benim için. Paraguay'da, Asunción'da bir müzik stüdyosunda ne oluyor, ne geliyor, nasıl oluyor? İlginçti. Biraz sıkıcı olmakla birlikte gene de güzel bir değişik gün geçirdim. Bunu da kenara not olarak düşeyim dedim. Türkiye'nin kurtuluşunun 100. yılı anısına tişörtü giydim.